Saygın bir meslek.
Kendi bildiğiniz siyasete beni bulaştırmayın.
Bak ben size söz hakkı veririm. Bir saniye.
Hayır, bana abinizin sözü falan diyemezsiniz.
Hayır, hayır. Bakın.
Kendi bildiğiniz, ezber ettiğiniz siyasete sakın beni bulaştırmayın.
Evet, siz söz verdiniz abinize. Geçin onu.
AK Parti Grup Başkan Vekili şahittir. İster geçsin ister kalsın size en ufak bir baskı, telkin ya da yönlendirme yapmayacağım demişimdir. Ben burada görüşmediğimiz, burada tutanağa geçmemiş, aleniyet kazanmamış hiçbir görüşmeyi dışarıdan içeriye taşımıyorum.
Ama siz şimdi bayan olmanın avantajını mı kullanıyorsunuz? Bak ben sizi dinledim.
Hayır, dinlemiyorsunuz.
Niye?
Dışarıda, ya bana abiniz söz vermiş falan diyemezsiniz siz.
Evet.
Öyle bir şeye, öyle bir yakıştırmaya tenezzül dahi edemezsiniz.
Evet.
Ben hiç kimseye,
Ama yalan söylüyorsunuz bakın, yalan söylüyorsunuz.
neye yalan söylüyorum ya? AK Parti Grup Başkan Vekiline herhangi bir yönlendirme yaptıysam diğer arkadaşlarıma.
Ben o partinin içindeyken Sadık Bey beni kaide bile almıyor, gündemi bile sormuyor diyen sizsiniz.
Hayır, siz ne diyorsunuz?
O zaman deyin ki hayır ben yalan söylediğimi söyleyeyim.
Bağlama atlayamazsınız. Abilerime söz vermişim, onun sıkıntısı var, öyle mi?
Bak çarpıtmayın. Çarpıtıyorsun.
Ne çarpıtması ya?
Nejat Önder, bizim grup başkan vekilimize iftira atamazsınız.
Duymadınız mı? Duymadınız mı?
Bak şimdi.
İftira atamazsınız.
Abilere söz vermek ne çirkin bir kelimedir ya.
Kendisi cevap versin. Bakın saygın bir mesleğe sahip ya. Kendisi verirsin. Niye avukatlar söylüyor?
Benim grup arkadaşım o.
O zaman bekleyin. Bekleyin sıranızı o.
34 tane meclis üyesi var burada.
Kendini savunmaktan aciz birisi falan değil.
Kendi grup üyelerim de dahil olmak üzere bir kişiden bir kişiye bu oylamada evet oyu verin, bu oylamada hayır oyu verin gibi baskıcı, zorlayıcı veya yönlendirici veya talepkar diğer gruptaki arkadaşlarıma, ki ben bunu rahatlıkla yapabilirim. Hayvan hakları ile ilgili bir önerge vermek istedim. İki grup arkadaşıma, iki gruba da gittim, dedim ki destek verir misiniz gibi. Ama bu dosya özelinde hangisinden destek istediysem burada söylesinler, toplantıdan ben de çıkıp alıp başımı gideyim. Abilerine söz verdim cümlesini hiç kimse ömür boyu benim hakkımda kuramaz. Ben hiç kimseye çirkin aşağılık sözler vermem.